Ben Kezi kanalından herkese selamlar. Şimdi sizinle Airfryer'da kumpir yapacağız. Şimdi bir adet büyük boy patatesimizi aldım. Patatesimi tam ortasına yerleştiriyorum. Manuel ayara alıyorum. Isıyı 200 derece yapıyorum. Dakikayı 35 dakika olarak ayarlıyorum. Eğer pişmezse süremi arttıracağım. 200 derecede 35 dakika pişirdim. Fakat biraz sert kalmış. 10 dakikaya ayarlıyorum. Patatesimiz çıktı. Böyle bir kaba aldım patatesimi ortasından ikiye kesiyorum. Şöyle açacağım. Yavaş yavaş yanlara doğru patatesimi açıyorum. Evet, pişmiştir diye umut etmiştim fakat 45 dakika boyunca pişirdiğim patates pişmemiş arkadaşlar. Belki evde deneyip airfryer'da yapanlarınız vardır. Yoruma eklerseniz sevinirim kaç dakikada yaptığınızı. Ben 45 dakikanın da üstünde artık airfryer'ı çalıştırmak istemiyorum. Malum elektrik faturaları. Çok uzun bir süre 45 dakika. Zaten normal fırına atsam 45 dakikada çoktan pişmişti bu. Bakın pişirmemiş. Bunlar gayet güzel piştiler ama 45 dakikada piştiler. Patateslerimizin ortasından şöyle bir kesiyoruz. Evet, şu şekilde açtım ortalarını. Arasına şu şekilde tereyağını bir tekliyorum. Şimdi biraz daha kaşardan alıyorum. Kısırımızı ekledik. Şimdi yeşil zeytinimizden ekliyoruz. Siyah zeytin ekliyoruz. Biraz daha kornişon turşu ekliyoruz. Kumpirimiz hazır. Dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Siz nasıl isterseniz öyle hazırlayabilirsiniz. Bana da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.